Merhabalar, sizlere bugün Sentos panelinde varyant nedir ve varyant tanımlamalarını anlatacağım. Öncelikle varyant nedir? Bunu tanımlayalım. Varyant bir ürünün biçim ve içerik yönünden bir takım ayrılıklar taşıyan nüshalarından her biridir. Örnek verecek olursak sitenizde satışta olan bir gömleğin varyantları arasında renk, beden, boyut sayılabilir. E-ticarette varyantları tanımlamak hem müşterilerin site üzerinde yaptıkları aramada daha isabetli sonuçlara ulaşmalarını sağlaması hem de stok takibi konusunda daha sağlıklı bir çalışmayı amaçlar. Varyant tanımlamasını Sentos panelinde sol menüden tanımlamalar, varyantlar bölümünden ulaşabilirsiniz. Sağ üst bölümde yeni varyant tanımlama butonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede varyant ismini belirliyoruz. Örneğin bu değer kıyafet satışı yapan bir işletme için beden olabilir. Aynı şekilde ayakkabı satışı yapan bir işletme için numara olarak varyantını belirleyebiliriz. Varyant ismini bu ekranda belirledikten sonra belirlediğiniz varyantların alt varyantlarını belirlemek için sağ üstte bulunan artı butonuna tıklayarak varyant model ismini small seçip ileri butonuna tıklıyoruz. Bu bölümde N11, Hepsiburada gibi platformlarda varyant eşleştirmesi olmadığından ekranda Trendyol ve GittiGidiyor platformunun varyant eşleştirmesi zorunlu olduğundan ekranda Trendyol ve GittiGidiyor platformlarının varyant eşleştirmeleri karşımıza çıkacaktır. Bu alanda Trendyol ve GittiGidiyor'un varyant eşleştirmelerindeki karşılıklarını bularak ilerliyoruz. Trendyol varyant kategorisine beden seçebiliriz. Trendyol kategorisini erkek gömlek olarak belirleyebiliriz. Trendyol model ismini small seçip ileri butonuna tıklıyoruz. Bu şekilde Trendyol varyant eşleştirmesini de tamamlamış oluyoruz. GittiGidiyor varyant değerini ise uygun olan varyant değeri olarak beden varyantını seçiyoruz. GittiGidiyor kategorisine erkek gömlek olarak belirliyoruz. GittiGidiyor model ismini small seçerek kaydet butonuna tıklıyoruz. Bu şekilde GittiGidiyor'un varyant eşleştirmesini de tamamlamış oluyorsunuz. Aynı şekilde numara adı altında belirttiğimiz varyant için de artı butonuna tıklıyoruz. Varyant model ismini 36 olarak belirleyip ilerliyoruz. Trendyol varyant kategorisini beden, Trendyol kategorisini ayakkabı olarak, Trendyol model ismini 36 yazarak ilerliyoruz.
Gitti gidiyor varyant kategorisinde numara, gitti gidiyor kategorisinde ayakkabıyı seçiyoruz. Gitti gidiyor model ismini 36 olarak belirleyip kaydet diyoruz. Her iki şekilde beden ve numara olarak varyantlarını, small 36 olarak da varyant alt değerlerini belirleyerek varyant tanımlamalarını tamamlamış oluyoruz. Bu arada örnekler kolay anlaşılabilmesi için belirli sektörler üzerinden verilmiştir. Satışınızı yaptığınız ürünlere ait farklı varyant tipleri olabilir. Bu değerleri de aynı yöntemlerle oluşturabilirsiniz.